Vallahi ben çözemedim ha daha. Hala P U B G'nin ne yapmaya çalıştığını bilemedim.
Evet altısı abi.
Bak benim benim tümündeki ban şeyinde ne yazıyor? altı on beş kırkta falan bitmesi lazımdı.
Sen yine bana yedin de abi yine.
Ya YouTube'a da giriş yapmıyor. Niye bilmiyorum ya. Sıkıntı var. Şu an. Şu anlık bir.
Yayın geldi abi şu an.
Evet. Şu an bende bir sıkıntı var işte. Bilgisayarda bir sıkıntı var. Bilgisayar şu an YouTube açmıyor.
Marked a location.
Çok kastı, çok kastı, çok kastı abi.
Help!
Hadi. Abi burada ikisinin de canı bir. Ya bıçak atma. Abi üstteki lot atıyor.
Awesome.
O canı basmayacaktın kankam. O canı basmayacaktın yani. Kardeşim bir saniye arkadaşlar. Şu yayını bir aç, açtık değil mi? Yayın şu an iyi. O canı basmayacaksın kankam. Yani biz sana can bastırmayız orada. Arkadaşlar bir saniye sizden ricam şu yayına bir. Tamam. Şu an nasıl?
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Size zahmet. Kalplere bir tıklayın abi. Oyun başına. Aleykümselam. Tamam. Bu arada bir kişi kaldı lan. Şey, iki kişi kaldı burada. Bu adamlar nerede? Gördüm adamı. Adam bizi gördü ya. Adam orada. Ya of.
Ya benim buradaki
Kankacım o yumruğu atmayacaktınız maalesef. Ben rank kasmıyorum bu arada. Rank kasmıyorum o yüzden geliyorum oraya. Bayrağı acaba değiştirdiğim için çocuklar pişman mıyım yani bilmiyorum. Bayrağımı değiştirdiğim için. Şu anda pişmanım bana söylüyorsanız.
Emin olun pişmanım. Şu an bayrağımı değiştirdiğime pişmanım arkadaşlar. Bu oyundan sonra tekrardan belki o bayrağıma dönebilirim yani arkadaşlar. Evet. Bir de beni duymuyor herhalde çocuk.
Burada komada gitmiyor muydu?
Burada bir loot yapar mıyım? Ee,
Geliyorum abi ben de moda. Arabanın benzini bitti ama çok az kaldı.
abicim bir şey söyleyeyim. Şu aşağı taraftaki adamlara dalmam lazım benim. Bir dakika. Aşağıda adamlar var bu arada. Oraya oynayacağım. Şuradan bir küçük loot atmam lazım. Adamlar full burayı lootlamış lan. Seri lootlayıp orayı oynayacağım buraya. Bir dakika arkadaşlar. Oraya seriden oynayacağız da benim kaskım yok ki bu arada. Tam kaskı buldum, oraya oynuyorum.
Yalnız abi kaskıma bir vursalar kurulacak kaç.
Çok iyisin abi. Onlara vur.
Bir tanesinin canı bir abi içeridekinin.
Abi oynama, bekle, hemen geliyorum.
La amına koyayım, o kadar sıkıyorum, adam bana nasıl vuruyor ben anlamıyorum ya. Konsepti değiştiriyorum ya.
I got the triple elimination medal.
<laughs> Oğlum bu ne ya? Yayın düştü ya. Çocuklar bir dakika yayın.